Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bireynot oyunu çal. Bu gerçeği arkadaşlar oynuyoruz. Bunlar var arkadaşlar. Daha demin videoyu başlatmadan önce Cocofanto Elefanto geldi. Arkadaşlar yeni güncellemeyle şöyle Fonse bir şey geldi işte. Buraya eşya brainrotlar koyuyorsun, birleşimi geliyor. Ama ben onu yapmayacağım. Yapmıştım da kötü geliyor. Hep raye raye geliyor. Eğer şöyle güzel şunlardan şöyle güzel şeyler olursa oraya koyarsanız secret bir şey. İşte öyle güzel olabilir. Bunun bir müziğini alsam arkadaşlar.
Bombomini Gusini.
Onu ben oraya koyacağım. O nasıl açılır onu göstereceğim. Bir de öyle yapalım. Hem başka ne koyabiliriz? Aa, bu olur arkadaşlar.
Pandaccini Bananini.
Şimdi arkadaşlar biraz bekleyin. Hemen arkadaşlar. Hmm, başka ne yapabilirim? Başka arkadaşlar. Hmm, ne yapabilirim? Düşün, düşün, düşün. Şimdi arkadaşlar. Hmm, sen ne arkadaşlar? Bunlar
Salamino Penguino.
Samamico Penguino. Dört tane lazım bize arkadaşlar şimdi. Bir, iki, iki, üç. Üç tane var ya. Dört oldu.
Bananita Dolfinita.
Ben şimdi bu filmi alalım hemen. Hadi. Arkadaşlar F tuşuyla satıyoruz. Değişti, güncelleme geldiği için. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz diye soruyorsunuz. Kendi şeyinizi alabiliyorsunuz eline. Arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Bunu alıp üst kat e, bo boş olan bir karenize koyabiliyorsunuz. Şöyle şuralara. Bunu alıp böyle buraya koyabiliyorsunuz. Yerlerini değiştirebiliyorsunuz artık bunların. Mesela en güzel petiniz var ya, garar marama. Onu üste koyabilirsiniz ya da şöyle böyle böyle yerlere koyabilirsiniz.
Girafa Celestre.
Bur burada ya garam var. Onu gidip üst kata koyabilirsiniz ama ben üst kat tavsiye etmiyorum. Çünkü üst kattan çok üst kattan çalınabilir. Siz buradasınız ya, adam çalıyor. Buraya geliyor adam. Ondan sonra şöyle yapıyor arkadaşlar. Bir tane taret koyuyor şunun üstüne, ondan sonra yazıyor arkadaşlar. Üste koymayın yani. Tavsiye benden. Başka neyle?
Hemen hızlı gidelim arkadaşlar. Değil. Koş koş koş. Ya şunlarla hızlıca gideyim ben ya. Bananita Dolphinita. Son bir tane kalıyor. Bunu da koyunca. Keşke gurur morumun gelse alırım ben. Çünkü o kadar param var garar maramı alacak. Bu bir de hiç kimsenin olmadığı. Bu gerçek mi? Sunucu arkadaşımın sunucusu oyundaki. Arkadaşlar açılmış ben de değilim. Ba arkadaşlarımın bazılarında vardı, onlara girmiyorum. Onlara birileri geliyor, onların arkadaşları geliyor. Benim arkadaşımın arkadaşı. Giriyor, ondan sonra benden bir tamam, Legendary yüzde yirmilik, Ray yüzde kırk iki, Epic yüzde otuz sekiz gelmesi. Hemen dedik yirmi dokuz saniye beklemeliyiz. Buradan bir tane şey oluşum oluşacak, gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar o oluşum bu video yedi dakika sürebilir ya da sekiz dakika ya da dokuz, dokuz sürebilir. O yüzden onu gösteremeyeceğim. Ama diğer video geldiğin geli eğer abone olursanız, bir de abone olup like atarsanız beş aboneyle otuz like bu videonun devamı gelecek. Eğer o kadar beğeni ve abone atarsanız bu videonun devamı gel gelecek, ondan sonra çekerim. Şimdi hadi güzel bir şey gelmiyor ki arkadaşlar, hiç gelmiyor. Arkadaşlar hızlıca video bitecek ya. Çünkü beş saniye oldu video. dokuz, sekiz. Hadi ya. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar eğer şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani o makineye koydunuz ya, geri alamıyorsunuz. Geri gel gelsin buraya diyorum. Makinede diyor. Arkadaşlar şimdi ben aha, bu oyun güncellendi ya bu oyun. O zaman gelemedim ben güncellendiği zaman. Şey olduğu zaman neydi ki ya? Şöyle şey etkinlikler falan bir sürü. Ben onunla gelemedim çünkü zaman uyuyordum ya. Uyuduğum için gelemedim. Hmm.
Keşke gelebilseydim ya. Çok iyi şeyler veriyorlar. Lia'nın videosunu izledim arkadaşlar. Çok iyi şeyler vermiş. Hindi istiyor. Aynen. Eğer burası ne güzel eşyalarından dolarsa arkadaşlar, şunun gibi güzel brainotlarla size brainot vereceğim. Şunun gibi. Regogamol, Gamelo güzel şeyler vereceğim. İşte. Eğer zengin olabilirsem bu oyunda. Zengin olamazsam ben neye vereyim? Ben de zengin olmalıyım ilk önce. Ondan sonra veririm. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Kaç saniyesi kalmış bunun? yirmi yedi. Diğer videoda bunun de, bunu göstereceğim. Eğer abone olmazsanız, bir de like atmazsanız o kadar. Gelecek yine de ya. Atmazsanız da gelecek. yedi saniye oldu dünya. Birazdan bitecek video. Bedava, bedava, bedava. Arkadaşlar şimdi eğer Brainrot oyunu oynuyorsanız Ahmet iki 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 bir A T N yazarsanız böyle bir tiple karşılaşırsınız. Bana arkadaşlık gö gönderip beraber oynayabiliriz. Ama siz de ben eğer, eğer bana arkadaş olursanız acaba bu sunucuya girebilir misiniz bilmem onu. Ama abone olup like atmayı unutmayın yine de. Eğer videoma çıkman, çıkmak istiyorsanız bu arada girebilirsiniz. Ben oyunda olduğum zaman bazen video çekmiyorum. Ama yarın video atacağım için video atacağım için başka oyunda atacağım yarın. Ondan sonra ondan sonra şey videosu atacağım. Bu hani şeyin oldu arkadaşlar. Şu marketten o şeyi çıkarttığım videosunu. O yüzden beklemede kalın. Ahmet iki iki bir A T N yazıp bana ulaş, bana arkadaş olabilirsiniz. Bana gönderebilirsiniz. Öyle işte. Ondan sonra videolarıma gelebilirsiniz yani. Öyle söyleyeyim ben. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videomuzun burada da sonuna gelelim. Hiç güzel bir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Sadece şu videoyu başlatmadan önce Coco Elefanto çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hani burada güzel bir tane güçlü karakter, güçlü demişim. Güzel para veren karakter geliyor ya, sizin hiç görmediğiniz bir karakter. Ee, şu kitapta yazmayan bir karakter. Ben bunu bulmamışım, bunu bulmamışım. Onun, o, ad, onun adı geliyor işte. Bulmadıklarımın adı geliyor. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz.